Kablosuz Kedi'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Ben Gökhan Kandemir. Evet, Kablosuz Kedi'de iki bin on dokuz yılındaki farklı farklı içerikler üretmeye devam ediyoruz. Bakalım bu dersimizde neleri sizlere önereceğim ya da neler yapacağız hep beraber göreceğiz. Aslında bu dersimizde, bu videomuzda yapacağımız temel şey hiçbir şey yapmamak <laughs> olacak. Neden öyle söylüyorum? Çünkü sizlere kullanabileceğimiz birkaç tane farklı favori e, JavaScript kütüphanesinden bahsedeceğim. Gerçekten başarılılar ve gerçekten işe yarayan kütüphaneler bunlar. Bu kütüphaneleri alıp uygulamanızda rahatlıkla web sayfalarınızda kullanabilirsiniz. Bunlardan size bahsetmek istiyorum. Sayfayı yenileyim. İlk başta yapacağımız, göreceğimiz arkadaşımız typedjs. Hemen sayfayı yeniledikten sonra bakın gördüğünüz gibi direkt bize ne, ne yapıyor? Teker teker bütün karakterleri tıkır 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 yazıyor. Bu gerçekten güzel bir kütüphane. Şu şekilde yükleniyor. Üç şekilde yüklenebilir ya da download zip diyerek dosyayı indirebilirsiniz. Gerçekten kolay bir kullanımı var. Yapmanız gereken tek şey sadece burada bir tane type sınıfından bir tane obje üretmek ve ardından şuradaki array içerisinde cümlelerinizi yazmak. Bu kadar. Başka da hiçbir şey yok. Hızlandırma ayarlanabiliyor. Tabii daha bir sürü e, ayar vardır. E, kendi dokümantasyonundan bunları inceleyebilirsiniz ve Type.js'i kullanan bir sürü profesyonel firma var. Gördüğünüz gibi Slack var, Envato var, Product Map hiç duymadım. Type nokta com <laughs> kendisini mi yazmışlar buraya, <laughs> gözünü seveyim. <laughs> Neyse. E, Git Market varmış gibi gibi, MaxCDN falan falan. Gördüğünüz gibi gerçekten başarılı bir JavaScript kütüphanesi diyebiliriz. Bir sonraki JavaScript kütüphanesi ise Handsome Table. Bu sizin bildiğiniz gibi bir Excel tablosu hazırlamayı sağlıyor ama gerçekten başarılı. Sanki Excel'in içerisinde dolaşıyormuşsunuz gibi bir hissiyat uyandırıyor. Çok başarılı fakat ücretli, tabii belli bir noktaya kadar da ücretsiz versiyonunu bulabiliyorsunuz. Ee, başka başka örneklerine de buradan rastlayabilirsiniz ya da çok detaylı bir şekilde dokümantasyonun üzerinden inceleyebilirsiniz. Handsome Table'dan sonra diğer arkadaşımızın adı ise e, <laughs> particlejs, ismini bir an, bir an unuttum. Daha önceden benim yapmış olduğum videolardan bir tanesi beş farklı programlama dili öğrenmeniz gereken. E, bu videonun arka planında hatırlayacaksınız buna benzer bir yapı vardı. Evet doğru, buradan yapmıştım. Hemen şuradan ayarlama yapabilirsiniz. Particle'ları buradan ayarlayabilirsiniz. Sayısını mesela şöyle gördüğünüz gibi. Mükemmel. Bence gerçekten güzel. Başka move vardı mesela. Bakayım bakayım bakayım. Speed'ini buradan ayarlayabilirsiniz. Fır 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 fır. Ama bu arada bu bayağı bir RAM yiyor. Bu arada onu da söyleyeyim. Makineniz bir anda ısınabilir. Ee, ona göre ayarlamakta fayda var. Hareket de edebiliyorsunuz. Yukarıdan aşağı böyle e, gidebiliyor. Ya da ne bileyim üzerine geldiğinizde mesela bir şeyler olmasını istemiyorsunuz, kaybolmasını, bakın onu kapatabiliyorsunuz. Tüm bu ayarları yaptıktan sonra Bu arkadaşı şurada konfigürasyon dosyasını, config dosyasını indirebiliyorsunuz ve JavaScript kütüphanesini indirdikten sonra bu konfigürasyon dosyasıyla beraber direkt import edip buradaki görüntüyü sağlayabiliyorsunuz. Bence gerçekten güzel ve e, dikkat çekici bir kütüphane particlejs. Bir sonraki ise Dragula. İsmi çok orijinal. Sanki Drop Zone gibi bir arkadaş. E, Drop Zone dedim, çok özür dilerim. Sortable vardı. E, onun gibi bir arkadaş. Tabii e, elimizde aslında hani şunu sürükledikten sonra upload etme işlemini de gerçekleştirebilirsiniz. Arka tarafta işlem yaparak. Dragula tamamen sadece sürükle bırak üzerine kurulmuş güzel bir kütüphane. Bakın zaten sürüklenenleri de bu şekilde işaretleyebiliyor. Yani bir sürü ayar var. Yine oldukça kolay implementasyonu var. Gerçekten ama gerçekten güzel bir JavaScript kütüphanesi diyebilirim Dragula. Bir sonraki arkadaşımız ise roughjs. Yani burada ne yapmamızı sağlıyor roughjs? roughjs bizim e, oldukça güzel şekiller çizmemizi sağlıyor. Mesela kalp mi çizeceksin, yuvarlak mı çizeceksin, kare mi çizeceksin ya da ne bileyim şu şekilde şekiller mi yapacaksın? Tamam, bunu yapıyor fakat bir fark ile. Nedir bu fark? Sanki elle çizmişiz edasıyla bize bunları veriyor ve bence gerçekten faydalı bir e, yapı. Mesela örnek vermek gerekirse bir e, çocuklar için bir çizim yapıyorsanız ya da sunum yapacaksanız işte tamamen sizin karşınızda bu denli, bu kadar güzel bir kütüphane roughjs. Bir sonraki neydi? Evet, Quill. Quill'i eminim duymuşsunuzdur. Her yerde karşımıza çıkıyor uzun zamandan beri. Ee, bu bir free, yani beleş bir nedir bu? Editör. Text editörü ama çok başarılı gerçekten. Oldukça başarılı bir editör diyebilirim Quill için. Başka da bir şey yok. Bayağı bir e, esnek bu arada. Onu da söyleyebilirim. Birkaç tane e, neyi var? Tema şansı var. Seçeneği var. Onun haricinde ise e, modüler zaten her şeyi çıkartıp yerine başka bir şey ekleyebiliyorsunuz. Dışarıdan paket ekleyebiliyorsunuz. Gerçekten başarılı bir JavaScript kütüphanesi diyebilirim. Eğer incelemediyseniz kesinlikle inceleyin. Böylece bu minik videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Burada herhangi bir bilgi aktarımı yapmadım, herhangi bir şekilde bir sunum yapmadık. Burada yapmış olduğumuz tek şey sadece benim sağda solda çeşitli başka kanallarda da kullanımını görmüş olduğum JavaScript kütüphanelerini sizlerle paylaşmak oldu. O halde bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.